Merhabalar. El İşleri adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün lacivert bir yazma var. İçerisinde pembe gülleri olan bir yazma. Bugünkü yapacağımız modelimizi bu renklerle anlatmaya çalışacağım inşallah. Örneğimizin yapım aşamasına geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapayım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup zil işaretinde de tümünü işaretlerseniz yükleyeceğim diğer videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Böylece videolarımı kaçırmamış olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğendi butonuna basarak bana destek olursunuz arkadaşlar. Şimdi örneğimizin yapım aşamasına geçelim. Örneğimizi başlarken biraz zürafa gittim tülbentime. Ara model olarak da fil dişi yaptım birkaç tane. Şimdi hemen zamandan kazanmak için örneğimizin yapım aşamasına başlayalım. üç dört tane fil dişi koydum. Araya üç tane de zürafa yaptım. Şimdi örneğimiz için zürafa yapıyorum. beş tane zürafa yapıp geri döneceğim. üç, beş tane zürafa yaptım. üç, dört, beşinciye geri dönüp bir düğüm atıyorum. Zürafamızın içerisine azaltarak zürafa sayımızı bir taneye düşene kadar bu şekilde zürafa yapıp devam ediyorum. Yine baştaki zürafaya ipliğimi uzatıyorum. dörde düştü zürafa sayımız. Zürafa sayımız üç oldu. Zürafa sayımızı ikiye bıraktım. Böylece son zürafamızı da Bir tane olan zürafamızı biraz büyük yapıyorum. Şöyle bir yuva yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Buradaki ipliğimi iki kat olması için geri döndüm. Buraya içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane şöyle iki dolayarak zürafa yaptım. Bir, iki tane zürafa yapıyorum. Hemen baştaki zürafaya bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine arttırmak için aynı yere batıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Hemen yanındaki zürafaya batarak bir tane zürafa daha yaptım. Aynı yere batarak her iki taraftan da arttırmış oluyorum. Baştaki zürafaya ipliğimi uzatıyorum. Zürafa sayımız üç olmuştu. Şimdi hemen yanındaki zürafaya ipliğimi uzatıyorum. Şimdi zürafa sayımız dört olacak. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine baştaki zürafaya ipliğimi uzatıyorum. Aynı yere üç, dört, yine aynı yere batarak beş tane oldu zürafamız. Yine başa uzattım ipliğimi. Şimdi bu başa hemen bir tane pırpır yapıyorum küçük. Böyle bir pırpır yaptım. Hemen yine yanındaki zürafaya batarak zürafa yaparak devam ediyorum. Yine baştaki zürafaya uzatarak ipimi yine buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde devam ederek pırpır sayımı beş tane yapacağım. Burada da azaltacak bire kalana kadar tamamlayıp geleyim. Yaprağımı tamamladım. beş tane pırpırı olan bir yaprak oldu. İpliğimi orada kestiğim için şimdi buraya tekrar yuvaya bir düğüm atıyorum. Hemen buraya bir tane küçük, ipliğimizin bu tarafta kalması için içeri bıraktım ipliğimi. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum.
Tekrar ipliğimi aynı yuvaya indiriyorum. Böylece çiçeğimiz için sap yapmış oldum. Bir tane daha yapayım. Aynı modelde. Yine içerisine bir düğüm atıyorum pırpırımın. İpliğimi aynı yere indiriyorum. İki tane sap yapmış oldum çiçeğimiz için. Burada ipliğimi kesmeyeceğim. Örneğimizi devam ettirmek için hemen yanından diğer ipliği de içine katarak kesebilirsiniz de ama böyle sürdürebilirsiniz de. Kayboldu. Tığımızın kenarından ipliğimi aşağı indirdim. Böylece zürafa yaparak devam edeceğim burayı. Saplarını da tamamlamış oldum. Diğer tarafı da aynı fil dişinden yaptım. Şimdi örneğimizi yapmak için yapmış olduğum sapların, yani çiçeğimizin dallarına hemen baştakine bir tane düğüm atıyorum, o tarafta olana. Diğerine de bir düğüm atıyorum. Bir tane yuva yapıyorum. Şöyle geri dönüyorum. İpliğimizin iki kat olması için tekrar yuvanın içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Giriş yapmak için. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. İçerisine bir düğüm atıyorum. Yine ipliğimi aşağı indiriyorum. Tekrar içerisine bir düğüm atıyorum. İpliğimi aşağı indiriyorum yuvaya.
bir, iki, üç, dört tane düğüm attım. Bir tane daha yapalım. Şimdi burada yapmış olduğum düğüm attığım yere pırpır yapacağım. üç tane pırpır yapacağım. İki tane yaptım. Bir tane daha yapayım. İpliğimi aşağı indiriyorum. Yine bir küçük pırpır yaparak aynı yapraktan bir tane daha yapacağım. Hemen pırpırın içerisine düğüm atıyorum. İpliğimi aynı yere indiriyorum. Modelimiz aynı olduğu için videomuz da uzamasın. Bu modelden iki tane daha yapıp geliyorum. Modelimizi tamamladım. Ütülemedim arkadaşlar. Son hali bu şekil oldu. Ütülemeden de güzel duruyor. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenirseniz, izlerseniz bana katkıda bulunmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.